Evet arkadaşlar, Elmas kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adını unuttuğum bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunun adını bilenler yorumlara yazsın. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir oyun var. Burada biz burayı yönetiyoruz. Böyle yemekler falan var arkadaşlar. E böyle insanlar var. İnsanlar burada dolaşıyor. Yani böyle böyle mesela bu Carol. Size tanıştırayım, bu Carol. Buranın sahibinin yardımcısı. Yani benim yardımcım. Aferin lan Carol. Çok iyi iş başarıyor ha. Bu Carol'u çok severim ben. Mükemmel iş başarır. Her dediğimi yapar. Diyor ki beyak, su veyak. Ne demek yorumlara yazın. Ben de bilmiyorum ama yazın işte. Hadi yat Carol. Arkadaşlar bu da kapı. Allah Allah. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, burası kapımız. Bu insanları burada biletle sokuyorum. Yani parayla sokuyorum. Bu kapıdan biletle giriliyor. Biletsiz girilemez. Maalesef ki arkadaşlar giremiyor. Biletsiz girilmiyor arkadaşlar. Biletsiz girene hemen içeride dit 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 geliyor. Ses yapıyor. Bu da bizim hmm, bu kızın adı neydi ya? Unuttum. He. Bu da bizim Judith. Judith bu kasabanın en iyi çalışanıdır. Ona çok iyi maaş veririm. Çünkü çok iyi çalışır. Judith çok iyi iş başarıyorsun. Devam et. Nasıl isterse Judith. Sen çok seviyorum ya arkadaşlar. Çok seviyorum onu. Bu bizim şişman. Biz buna lakap yerine şişman takıyoruz. Değil mi la? Bu da Kevin arkadaşlar. Bu Kevin çok güzel bir arkadaştır. Her tarafı gezer böyle. Ama ben buna yani ben bunun maaşını azaltırım. Neden? Çünkü işe yaramaz bir şey. Her gün gezer dolaşır. Hiçbir şey yaptığı da yok. Ve buranın neden ışığı söndü ben de anlamadım. Neyse. Ah. Heh, bakalım böyle. Ailemiz çok büyük arkadaşlar. Süper bir aile var. Burası bizim oda, burası asansörler, burası çalışma odası, burası yatak, burası mutfak. Yani böyle kafe gibi. Burası çalışıyorlar. Yani bu evi yükseltiyorlar. Burası da yine her zamanki gibi mutfak arkadaşlar. Mutfağı çok güzel yap. Burası da arkadaşlar zaten bu yukarısı gibi şey. Burayla burayla burası arkadaşlar aynı ama buranın ışığı yok maalesef ki, yakılmıyor kardeşim ya. Bir tane yakıyor, bir tane yakmıyor. Vallahi sıkıldım ha.
Bu Carol. Carol nereye gitmek istersin? Ha çabuk koş koş. Bu kadın çok güzel iş. Lan oğlum bak. Bu bu lan senin adın neydi? E, bu Martin. Lan Martin oğlum bu boş. Gerçekten bu full boş. Yani Mark'tan da boş yani bu. Mark mıydı? Wind miydi? Yani ondan da boş yani arkadaşlar. Hiçbir iş yapmıyor. Yatıyor. E, lavaboya gidiyor. Yemek yiyor. Evi de darmadağın ediyor gidiyor arkadaşlar. Dışarı çıkıyor. Lan oğlum bak bu bu bak. A bundan da boş. Bunun adı neydi? Heh, Kevin'den de boş arkadaşlar bu Mark. Mark mıydı lan? He, Martin. He. Kevin'le Martin boş. Ama Kevin daha da boş. Bari Martin masaları falan temizler. Yani mesela öğle yemeğinde Martin aa bu kadın yerine masaları temizler. Aa bu kadın yerine yani bunun adı neydi? E, Kining yerine arkadaşlar. Yani temizler. Hannah yerine. Hannah yerine temizler arkadaşlar. Ama bu yani bu Martin hiç işe yaramıyor. İşe yaramaz bir şey. Bunu kovacağım artık lan buradan. Tek ya, kalacak yeri de bu. İçine de etti gitti ya. Oğlum bana bak. Sen bir daha burayı böyle bırakırsan var ya, ışıkları kapatırım. Sen öldürürüm oğlum. Öldürürüm seni. Terbiyesiz ya. Dışarıda da hiç insan yok ki. Lan ne yapıyorsun lan burada Kevin? Canın sıkıldı değil mi? Haklısın oğlum. Herkese can sıkıldı. Sen kızıyor musun ha? Kızıyor musun ha? Martin işe yaramaz. Kızıyor musun ha? Diyor bu oda çok dağınık. Oğlum senin çöplerin var. Senin bütün pisliklerin bu odada lan. Bu odada birikmiş ya. Martin'e bak, sinirlendirdi beni boşu boşu yerine ya. Neyse arkadaşlar, bunlar da burada böyle yaşlı başlı. Bunlar karı koca arkadaşlar. Bu yani bu teyzemiz, bu da amcamız. Amcacık çok Mark yani Rach yani Rachel Mark'la evli arkadaşlar. Anladınız? Bunlar ikililer. Mükemmel bir çiftler. Vallahi ben çok şaşırdım yani. Evet, bu kadar bulanık olmasına gerek yoktu ama bakın biraz daha yakınlaştırırsak bakın. Niye böyle oluyor anlamadım. Aa, Aa, bakın arkadaşlar böyle çok düzensiz yürüyorlar. Bakın. Ama böyle arkadaşlar gördünüz mü? Daha da mük. Evet, yani böyle arkadaşlar. Bu bizim yuvamız. Burası çok güzel bir yuva. Ve dibimizde uçurum var arkadaşlar. Arabalar geçiyor, her şeyler geçiyor ama hiç kimse de gelmiyor. Lan niye gelmiyorsunuz oğlum? Gözünüzü seveyim, gelin be. Gelin oğlum, lütfen gelin ya. Arkadaşlar gelmiyorlar. Ne yapacağız oğlum? Allah'ım ya Rabbi. Lan bunlar çok üzgün la. Herkes çok üzgün oğlum. Nasıl yapacağız? Şunlara bakın. Kimse mutlu değil la. Ana vallahi herkes üzgün la. Oğlum ya nasıl yapacak biz bunu ya? Aha da bu. Aa bu. Ana çok üzgünler oğlum bunlar la. Bunlar çok üzgünler la. Arkadaşlar ben bunların yolunu biliyorum. Artık siz göreceksiniz. Arkadaşlar mükemmelsiniz arkadaşlar. İkinci levele geç. Ya arkadaşlar bunlar böyle neden böyleler ya kardeşim, üzülmeyin. Bakın burayı büyüteceğiz. Allah yemekleri de suyu da muyu da hiçbir şeyleri yok arkadaşlar la. Oğlum şu işte bu iki kadın burada boş boş oturuyor. Oğlum lan yardımcı. Lan bana bak lan. Şş, benim yardımcı. E, bunun adı neydi? He Karol oğlum yardım şunlara bir şey iş göster. Patron yapmıyorlar ya. Ben iş gösteriyorum yapmıyorlar patron ya. Ben diyorum ki git şunu şunun yerine koy, git bunu bunun yerine koy. Diyorum ki git boruları temizle, diyorum ki git bunu temizle falan yapmıyorlar. Aa bu kadar, aa burada Hannah burada masayı temizliyor. Tek Hannah iş yapıyor. Diğerleri boş. Lan oğlum onları gideceksin hemen tekmeleyeceksin, dışarı atacaksın. Kolayı var. Böyle yap. Tamam mı? Artık iş yapmayan, hatta ben duyuru yapayım. Dur onlar ancak böyle anlar. Ya ya da da. Evet duyurumuzu yapalım. Artık iş yapmayanlar buradan gidecekler. Duyuru. İş yapmayanlar buradan gidecekler. Duyuru. İş yapmayanlar buradan gidecekler. Al şu şeyde. Al lan. Bunun adı neydi? Her gün unutuyorum ya. Karol. Heh. Al şu şeyde. Ben artık duyurumu yaptım. Yaptılar yaptılar yapmadılar. Onlar da döveceğim artık. Döveceğim. Döveceğim. Yani gerçekten döveceğim yani.
Aa bak, aa, bu kız tek mutlu ya. Diğerleri çok üzgün ya. Aa, bu kızı da parası çok ya. Öyle. Yani şey yaptığına bakmayın. Çok iyi para veriyorum buna da o yüzden. Eh, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ailemiz büyük. Çok büyük hem de. Anda bu kadar arkadaşlar. Mükemmeller. O zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun ikisini gelmesini istiyorsanız like atın. Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.